Herkese merhabalar. Ben psikolog Rümeysa Kılıç Kuşcu. Bugün sizlerle birlikte cinsel isteksizlik neden olur ve bu gibi durumlarda neler yapılmalıdır sorusunu cevaplayacağız. Öncelikle cinsel isteksizlik nedir? Bir kişinin cinselliğe dair isteğinin olmaması, cinsellik yaşamak istememesi anlamına gelmektedir. Herkesin bildiği üzere. Fakat cinsel isteksizlikte önemli noktalardan birisi de şudur. Cinsel isteksizlik hep mi vardı yoksa sonradan mı gelişti? Bu bizim tedavide nasıl ilerlememiz gerektiği açısından çok önemli konulardan birisidir. Çünkü daha öncesinde istekli olan bir birey sonradan isteksiz olduysa demek ki bazı dengeler değişmiş ve bu dengeleri yerine oturtursak o zaman çok daha verimli, çok daha iyi bir istek düzeyine ulaşan bir birey elde edeceğiz demektir. Fakat eğer her zaman olan bir şeyse, yani kişi kendini bildi bileli cinsel olarak isteksiz bir bireyse o zaman burada çok daha uzun bir sürece ihtiyaç duyarız veya çok daha farklı değişkenleri çalışmak zorunda kalırız. O yüzden daha önce mi sonra mı olduğu kısmı çok önemli. Şimdi bu kısımla ilgili eğer kişinin sonradan gerçekleşen bir cinsel isteksizliği varsa bakılması gereken noktalardan birisi kişinin depresyonda olup olmadığı, eşiyle olan çatışmaları nasıl çözdüğü, bu çatışmaları nasıl yürüttüğü ya da partneriyle diyelim, evli olmayan bireylerde olabilir. Bunlar nasıl oluyor? Bunlar mutlaka ele alınmalı. Sonrasında kişinin kendi cinselliğe bakış açısında ne gibi değişiklikler oldu, cinsellikle ilgili engellendiği noktalar oldu mu ya da bu engellenmelerin ne gibi şekilde yorumladı da böyle bir durum gelişti gibi birçok noktanın altına bakılması gerekebilir. Eğer en başından beri, yani kişi kendini bildi bileli böyle bir durum varsa o zaman burada belki daha cinselliği hiç keşfetmemiş bir bireyle karşı karşıya olabiliriz. Toplumumuzda bu genelde kadınlarda çok fazla görülür. Erkeklerde genelde sekonder dediğimiz sonradan gelişen cinsel isteksizlik vardır. Kadınlarda ise biraz daha her zaman olan, yani kişi kendini bildi bileli zaten cinsel olarak isteksiz olmasıyla ilgili olan bir durum olabilir. Tabii ki bu süreçleri çalışmak biraz daha uzun zaman ister, biraz daha yoğunlaşmak ister. Fakat mutlaka sonucunda güzel durumlar elde edilebilir. Cinsel isteksizlikte sekonder, yani sonradan gelişen cinsel isteksizliğin nedenlerine bakalım sizinle birlikte. Eğer kişi depresyondaysa ya da depresyona girecek şeyler olmuşsa cinsel isteksizliği olabilir. Ya da kişi eşiyle olan çatışmaları çözemiyorsa, partneriyle olan çatışmaları çözemiyorsa, bu çatışmaların sonucunda cinsellik yaşamak zorunda kalmak durumunda kalıyorsa kişi yine cinselliği istemeyecektir. Çünkü burada erkek ya da kadın fark etmeksizin çözülmeyen meselelerin üzerine cinsellik gibi yakınlık gerektiren bir şeyin uygulanması çok da mantıklı bir durum olmayacağı için kişi de istemeyecektir. Çünkü orada hala aklında çözülmemiş durumlar, halledilmesi gereken konular vardır. Bir diğer önemli konu da erkeklerde görülen nedenlerden birisi de şudur.
Erkekler sertleşme bozukluğu yaşadıklarında bir şekilde bir nedenden sertleşme sorunu ortaya çıktığında bu durum hep sürecek zannederler ve bundan kaynaklı korkudan dolayı da sertleşme gerçekleşemeyebilir. Eğer bu durum böyle sürerse erkek artık cinsel birliktelik istemez. Çünkü kendini yeterli göremez, cinsellikle ilgili işte keyif alacağı şeyleri yapamıyor hissedebilir ya da partnerine karşı sorumluluklarını yerine getiremiyor gibi hissedebilir. Tabii ki bu hisler doğru hisler değildir. Çünkü cinsellik sadece birleşmeyi içermez. Ama böyle düşüncelere evrilebilir bu süreç. Eğer erkek bunu düşünüyorsa, yani cinsellik yaşadığımda sertleşemeyeceğim için cinsellik yaşamak istemiyorum diyebilir. Ya da erken boşalması olan bir erkeği düşünelim. Erken boşalma yaşayan bir erkek ne yapacaktır? Zaten sürekli erken boşalıyorum, partnerimi asla tatmin edemiyorum. O yüzden sanırım ilişkiye girmemek en iyisi. Onun için de benim için de daha iyi şeklinde düşünebilir. Erkeklerde böyleydi. Peki kadınlarda ne olabilir? Kadınlarda doğum sonrası cinsel isteksizlik ortaya çıkabilir sonradan olan kısımda. Çünkü doğumla birlikte çok hormonlar değişmiştir, roller değişmiştir. Artık anne rolü gibi bir rol vardır. Ve toplumdaki algıda işte anne şöyle olmalıdır, böyle olmalıdır rolünde hiç cinsellik yoktur. Yani bir annenin cinsellik yaşaması toplum tarafından anormal şekilde görülür. O yüzden de annelik rolünden çıkıp eş rolüne giremediği için cinsellik istemeyebilir. Tabii ki bu durumun hormonal durumları da var. Bazı hormonların yüksek olması da cinsel isteksizliğe neden olmuş olabilir. Ya da işte doğum sonrası depresyon dediğimiz duruma girdiği için depresyondan kaynaklı olabilir. Ya da ağrılı cinsel ilişki yaşayan bir kadın da cinsellik istemeyebilir. Cinsellik sırasında ağrılı ilişki yaşayan bir insan, yani şöyle düşünelim, bir yerimiz ağrıdığında o işlemi yapmak istemeyiz. Yani kimse gidip keyfi olarak iğne vurulmak istemez mesela. İlla bir şey olması lazım ki onun acısına katlanıp diğer şeyi ortadan kaldıralım. Aynı bu durum gibi kadınlarda da ağrılı cinsel ilişki varsa kadınlar cinsellikten kaçınacaktır. Çünkü istemediği durumlar ortaya çıkmaktadır. Aynı zamanda kadınlarda şöyle bir durum da vardır. Vajinismus durumu yaşıyorsa eğer ki cinsel ilişki denemeyi zaten çoktan vazgeçmiştir ya da birkaç kez denedikçe canı acımıştır ve sonrasında artık denemek istemez ya da ön sevişme tarzındaki sevişmeleri dahi yapmak istemez. Çünkü sonrasında bir cinsel birliktelik denemesinin olacağını ya da bir cinsel birlikteliğin olacağını düşüneceği için böyle durumlar ortaya çıkabilir. Peki primer dediğimiz cinsel isteksizlik nasıl olur? Yani kişinin kendini bildi bileli var olan cinsel isteksizliği. Şimdi bu durum genelde kısıtlanmış bireylerde gözükür. Yani kişi cinsellik konusunda çok fazla kısıtlanmışsa, denemeleri konusunda işte aman sakın öyle bir şey yapmıyorsun, cinsellik ayıp, haram, yapılmaması gerek gibi birçok nokta kişinin aklında yer almışsa Bu kişi evlendiğinde de bunu yerine getiremez. Çünkü o doğrularla yıllarca büyüdüğü için sonrasında da cinsel olarak haz almak istemez. Örneğin hayatında hiç vajinasına dokunmamış bir kadının cinsel olarak isteksiz olması çok doğaldır. Çünkü kendiyle olan kısmı tamamlayamayan bir insan bir başka bireyle olan kısma geçemez. Kendinde ne istediğini bilemeden bir başkasından ne isteyeceğini, bir başkasının ne yaparsa keyifli olacağını bilemeyeceği için bu durumdan kaçınacaktır. Keyif ve haz almadığı bir duruma girmek istemeyecektir. Aynı zamanda erkekler ve kadınlar arasında yapılan çalışmalara göre erkekler gün içerisinde daha fazla cinsellik düşünürken kadınlar daha az cinsellik düşündükleri bulunmuş. Bu da tabii ki istek düzeyini önemli oranda etkiler. Çünkü cinsel olarak istekli olabilmek için bazı uyaranlara ihtiyacımız vardır. Bunlar işte ne olabilir? Düşünce olabilir, fantezi olabilir, görsel uyaranlar olabilir, bir koku olabilir. Bizi cinsel olarak uyarılacak bir şeylere ihtiyaç duyarız cinselliği istemeden önce. O yüzden kadınlar daha az cinsellik düşündüğü için de erkeklere göre daha az cinsel istekliymiş gibi olabilir. İstek düzeyi aynıdır fakat bunun ortaya çıkma düzeyi farklıdır. Yani erkekler şöyle diyelim, görsel olarak uyarılırlar. Yani dışarıda bir kadın gördüğünde, bir kadının işte böyle hoşuna giden yerlerini gördüğünde ne yapabilir? Cinsel olarak uyarılmış olabilir. Ama bir kadın bir erkekte bunu bu kadar çok önemsemiyorsa ya da işte bu noktalara cinsel olarak bakmıyorsa o zaman tabii ki böyle bir durumda cinsel olarak uyarılmış bir kadın bulamayacağız. Ya da işte böyle izlediği şeylerde, film sahnelerinde vesaire cinsellik açık olarak gösterildiğinde bir erkek bir kadına göre daha fazla uyarılmışlık hissedebilir. Bazen kadınlar da tabii ki hani hiç uyarılmıyor diyemeyiz. Kadınlar da uyarılırlar burada. Ama bazen erkekler hani kadınların çok uyarılmayacağı sahnelerden dahi uyarılmış olabilirler. Aradaki fark bununla ilgilidir. O yüzden eğer cinsel olarak isteksizseniz biraz daha böyle sizin cinsel isteğinizi neler arttırdığına odaklanmanız gerekir ve cinselliğe bakış açınıza odaklanmanız gerekir. Çünkü cinselliğe zaten gereksiz, zaten görev, eşim isterse yaparım, işte o istemezse yapmam, ben hiçbir haz almıyorum, benim hoşuma gitmiyor şeklindeki duyumlarla başlarsanız cinsellik kaygıyla, korkuyla veya olsun bitsinle başlayacağı için haz almanız da çok muhtemel olmayacaktır. Ve haz almadığınız bir şeyi çok da devam ettirmek istemeyebilirsiniz. Kadınlardaki cinsel isteksizliklerin temel noktasından birisi şu da olabilir. Hayatı boyunca hiç orgazm duygusunu tatmamış, bunun ne olduğunu bilmeyen kadınlar ya da işte böyle çabucak, yani örneğin eşi dokunmak istiyor, hayır dokunma istemiyorum. Kendi asla dokunmuyor zaten. Nasıl uyarılacağını bilmiyor, cinselliği nasıl yaşayacağını bilmiyor. Eşinin denemelerini de reddediyor olabilir ya da eşi zaten denemiyor da olabilir. Bununla birlikte hiç orgazm duygusunu tatmamış bir birey cinsel olarak istekli olmaz. Çünkü onun için hiçbir anlam ifade etmez. Hiçbir şekilde haz almaz. O sadece olsun bitsin görev odaklı göreceği için cinselliği eşinin isteği doğrultusunda yaşar. Eşinin isteği doğrultusunda bitirir. Kendisi zaten böyle bir talepte olmadığı için de tekrardan istekli olması da beklenemez. Yani eşi ondan işte gel birlikte olalım cümlesini hayatı boyunca da duymayacaktır. Çünkü onun için önemli bir şey değil. Onun için haz aldığı bir eylem değil.
Cinsel isteksizliği nasıl çalışıyoruz? Şimdi cinsel isteksizliğin çalışılabilmesi için önceden tabii ki nelerden kaynaklanıyor? Yani depresyondaysa depresyonu çalıştığımızda kişinin cinsel istek düzeyi eski haline gelecektir. Ya da evlilik çatışmaları varsa bu çatışmalar en aza indiğinde çiftin istek düzeyi zaten normale gelecektir. Veya bireysel konularda sıkıntısı varsa, yani bireysel olarak cinsel isteksizlik yaşıyorsa, hep kendini bildi bileli böyleyse o zaman burada cinselliğe bakış açısını değiştirerek, kendini keşfetmesi için destekleyerek, doğru bilgileri öğreterek ilerlememiz bize iyi sonuçlar getirecektir. Ama temelde dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi de şu. Cinsel olarak isteksiz bireyler şunu sevmezler. Zaten isteksiz ve siz sürekli olarak cinsellik talebinde bulunuyorsunuz o kişiden. O kişi şunu diyebilir. Ya ben çok baskıda hissediyorum. Bazen benim de isteğim geliyor gibi oluyor ama o çok fazla talep ettiği için istemiyorum artık. Yapasım gelmiyor. Ya da o o kadar çok talep ediyor ki ben cinsel olarak istekli olup olmadığımı anlayamıyorum. Çünkü benim kendimi dinlemem için zaman kalmıyor şeklinde cümleler kurabilirler. Bununla birlikte bizim ilk hedefimiz şu oluyor. Cinsel birleşmeyi zaten çok keyifle yaşamadığınız için ya da işte zaten yaşamadığınız için cinsel birliktelikteki isteksiz olan kişi talep edene kadar cinselliği yasaklıyoruz. Çünkü cinsellik istenmeden gerçekleştiğinde kişinin cinsel olarak isteksiz olması daha da artar. Zaten istemiyor, zaten vajinal olarak sıkıntı yaşayabilir, ıslanmada sorun yaşayabilir, uyarılmada sorun yaşayabilir, orgazmda sorun yaşayabilir ya da aynı şekilde erkek olan birey uyarılmada sorun yaşayabilir, sertleşmede sorun yaşayabilir. Bir de eşi sürekli bunun üzerine talepte bulunursa bu kişi zaten var olan isteğini de kaybedip cinselliği tamamen korku ve kaygı olarak kafasında eşitliyor ve korku ve kaygıyla başlayan bir şey de haz veren bir şey haline dönmeyeceği için her iki tarafta da problemler ortaya çıkıyor. O yüzden temel nokta cinsel birliktelik için ısrarcı olmamak, cinsel birlikteliği karşı tarafın başlatmasını bekleyebilmek ama bu tabii ki şu değil. Siz evde bunları uygulayın kesinlikle bu çözülecek değil. Çünkü altta yatan nedenleri bilmiyoruz. Altta yatan nedenlerle birlikte bu uygulamaları yapıyoruz diyebilmek. Örneğin kişiye bunu veriyoruz. Sonrasında bazı böyle duyumlama ödevlerimiz dediğimiz kişinin işte birbirini keşfetmesi, hem kendini keşfetmesi hem birbirini keşfetmesi adına keşifler ödevi veriyoruz. Bunları yapıyor çiftler ve sonrasında altta yatan nedenlere bakıyoruz. Altta yatan nedenleri de çözdükten sonra cinsel isteksizlik çok büyük oranda çözülüyor. Fakat bu bir süreç. Dediğim gibi herkesin süreci de farklı olabilir. Herkesin çünkü altta yatan nedeni farklıdır. Farklı farklı zamanlarda çözülebilir ama çözülmeyecek bir durum değildir. Eğer ilişkinizi çok önemli oranda etkiliyorsa o zaman bu konularla ilgili mutlaka destek almalısınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.